Kanalıma hoş geldiniz. Dikkat ediyorum ki videolarımı izleyenlerin büyük bir kısmı kanalıma abone olmadan izliyor. Oysa abone olmak tamamen ücretsiz ve bana çok büyük destek sağlıyor. Ayrıca abone olduğunuzda yeni bölümlerin analizlerini ilk görenlerden biri oluyorsunuz. Bu yüzden hem abone olmayı hem de bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi Kuma dizisinin yeni bölüm fragman analizine geçelim. Yeni bölümde Karan, Sema ile yaşadıklarını Can'a anlatıyor. Can ise bu konuşmadan sonra olaylarda bir tuhaflık olduğunu fark edecek. O gece eline geçen bazı görüntülere dikkatlice bakan Can, büyük bir gerçeği ortaya çıkaracak. Sema'nın aslında Karan'a oyun kurduğunu anlayacak ve bunu hiç vakit kaybetmeden Karan'la paylaşacak. Karan, bu gerçekleri öğrendiğinde büyük bir şaşkınlık yaşayacak. Çünkü Sema ile arasında hiçbir şey olmadığını, yaşananların tamamen planlı bir tuzaktan ibaret olduğunu görecek. Bu farkındalık Karan'ın öfkesini artıracak ve yaptığı her şeyin hesabını Sema'dan çok ağır bir şekilde sormaya karar verecek. Artık Karan için Sema'nın gerçek yüzü tamamen ortaya çıkmış olacak. Diğer yanda ise Leyla ve Ferit arasındaki gelişmeler dikkat çekecek. Leyla, Ferit'in sevgisine giderek daha çok inanmaya başlıyor. Onun yanında durmaya ve güvenmeye karar veriyor. Bu da dizide romantik bir kırılma noktası yaratacak. Karan cephesindeki büyük hesaplaşma ile Leyla-Ferit ilişkisi arasındaki dengeler yeni bölümde seyirciyi ekran başına kilitleyecek. Siz bu bölüm hakkında ne düşünüyorsunuz? Karan'ın Sema'dan intikamı nasıl olacak? Ferit'in sevgisi Leyla'yı tamamen ikna edecek mi? Görüşlerinizi yorumlarda mutlaka paylaşın. Videonun sonuna geldik. Eğer bu analiz hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarla destek vermeyi unutmayın. Sizlerin desteği sayesinde içeriklerimiz daha çok kişiye ulaşıyor ve ben de sizler için yeni bölümleri analiz etmeye devam ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.